Kelam sıfatı. Vahyin çeşitlerinden biriyle kainat efendisinin sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Cebrail aleyhisselam bazı görünür, gelir, karşılıklı konuşur, görüşür. Bazı kalbine üfler. Kendi gelmez, görünmez. İnne, inne ruhal emin nefese fi ruhi. Ruhul emin Cibril kalbime üfledi diyor mesela. Bu gibi hadis-i şeriflerde vardır, suretleri vardır. Hangi şekilde olursa olsun. Sallallahu aleyhi ve sellemin gelen vahiylerin ekserisi vasıtalıdır. Yani ya Cebrail aleyhisselam vasıtasıyladır, işte ya Rabbim rüya. Rüyel enbiya vahyun. Peygamberlerin rüyası nedir? Vahiydir. İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam'ı kesmeye kalktı, kurban etmeye. Neyle? Rüya ile. Kur'an'da diyor, rüya gördü. İnni arâ fil menam diyor ayette. Ey oğlum diyor, ben rüyada görüyorum ki enni ezbahuke, seni kesiyorum. Rüya nedir? Çünkü peygamberlerin rüyası vahiydir. Bizimkine benzemez. İşte bu gibi suretlerle ama vasıta olmuş oluyor. Rüya vasıtadır, Cibril aleyhisselam vasıtadır. Ama Miraç'ta olan mükalemede Cebrail aleyhisselam araya ve devreye girememiştir. Hatta ey Cibril gelmiyor musun? Niye beni burada yalnız bırakıyorsun? Hel yetruku fi hazel makam el halilu haliluhu. Dost dostunu böyle yerde bırakır mı diye Sidretül Münteha'da Cebrail aleyhisselam geri kalınca, kainat efendisi sallallahu aleyhi ve sellem oradan ileri çağrılınca Cibril ne cevap vermiştir? Lev tecaveztu ümmületen le uhriktu bin nur. Buradan ileri benim makamım değil. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen bütün peygamberlerden ve meleklerden de üstünsün. Rabbim seni davet etti. Bu münteha, Sidretül Münteha, münteha yaratıkların ilminin ulaştığı son nokta demektir. Nihayetten gelir. Dolayısıyla biz buradan ileri hiç geçmedik ve geçemeyiz. Ama Rabbim seni davet etti. Mübarek olsun, buyur gidebilirsin demiştir. Ben buradan ileri gelemem. Bir parmak ucu kadar aşacak olsam burayı, ilahi nurla yanar kül olurum. Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme o güç verilmiş. O güç kime veriliyorsa o makama geçebilir. Nasıl ki biz şimdi Rabbimizi göremiyoruz. Çünkü o gücümüz yok. E cennete girildiğinde görülecek mi? Görülecek inşallah. Girenler görecek. E o zaman çünkü o göz verilecek. O göze o güç verilecek. O Allah'ın ikramını da ancak Allah'ın verdiği güçle insan kaldırabilir. Cennette verilecek bir güçle Mevla'nın cemalini kullar görebileceklerdir ve görebilirler. Dolayısıyla Allah'ımızın kelamı vardır, mükalemesi vardır. İşte Miraç gecesi vasıtasız kelam etmiştir. Cibril aleyhisselam oraya ulaşamamıştır. O makamda o mükalemeye vakıf olamamıştır. Fevha ile abdi ve evha. Necim suresinde kuluna neler vahyetti? Vahyettiklerini vahyetti diye şifreli buyurmuştur Rabbim. Açık vermemiştir.